Merhabalar, Long Story Short kanalına hepiniz hoş geldiniz. 3-4 günlük bir aranın ardından bilanço analizlerimizle bugün devam edeceğiz. Bu bilanço analizimizde Sasa Polyester şirketiyle Sasa ile bilançosuna, 4. çeyrek bilançosuna bakacağız. Ve de önümüzdeki yıllar için Sasa'da ne gibi gelişmeler olabilir bunları inceleyeceğiz. Öncelikle FinTables aracılığıyla 4. çeyrek bilançosuna şöyle bir göz atalım. Özet rapor kısmında Sasa satışlarını geçtiğimiz yıla göre neredeyse 3 kata yakın arttırmış. Brüt karı da yine 3 katın üzerinde bir artış sağlamış. Esas faaliyet karı artışı gerçekten iyi. FAVÖK yine 3 katın üzerinde bir artış yakalamış. Net karda diğer parametrelere göre daha düşük bir artış var. Yine de bir artış olmasına rağmen. Tabi burada şirketin dövize endeksli durumu ve de biraz da olsa borçlu yapısı net karın biraz daha törpülenmesine sebebiyet vermiş gibi gözüküyor. Zaten bu çeyrekte de net kar açıklayamadı. Zarar açıkladı şirket. Zararın sebeplerine de birazdan çeyreklik gelir tablosunda değineceğiz. Dönem varlıklarında gayet güzel bir artış mevcut. Duran varlıklarında artış var. Finansal borçlarında artış mevcut ama Sasa yatırım yapmaya devam ediyor ve bu yatırımlar 2022, 2023, 24 yıllarında da yapılmaya devam edecek. Bu sebeple finansal borçların yükselmesi normal. Net borçları da totalde biraz artış durumu söz konusu. Öz kaynaklarda çok cüzi bir artış var ama çok da kayda değer olduğunu düşünmüyorum. Genel olarak baktığımızda güzel bir bilanço gözüküyor. Net kar açıklayamadı sadece. Bunun da sebeplerine birazdan bakacağız. Şöyle 10 çeyrek olarak bakalım. Sasa için burada şimdi yatırım yapan, yatırım yaparak büyüyen ve faaliyetlerini geliştiren şirketlerde, borçlanarak büyüyen, yatırım yapan şirketlerdeki en önemli unsurlardan birisi bence satışlar. Satışların eğilimi, grafiği. Burada da gördüğünüz üzere 10 çeyrek geriye gittiğimizde 2019 3. çeyrekten itibaren son çeyreklerde özellikle daha da sert bir ivme yakalayarak artan bir çeyreklik satışlar durumu mevcut. Yani Sasa bu yatırımlarının meyvesini satışlarının artışına hissediyor. Bunları henüz satışlardaki artışın benzer şekilde net kâra oransal olarak düzenli bir şekilde yansıtamıyor. Bunun da sebebi şirketin döviz açık pozisyonu. Tabii ülkemizde kur Volatil bir yapıya sahip olduğu için Sasa'nın da burada etkileniyor özellikle kur hareketlerinden, yukarı yönlü kur hareketlerinden. Tabii yani diğer taraftan Sasa aynı zamanda ihracatçı da bir pozisyonda. Ama yatırımlarını da çoğunu döviz bazlı yaptığı için de döviz olarak da açık pozisyonda şu an maalesef. O yüzden de bu özellikle son çeyrekteki yaşanan kur atağı çok negatif etkiledi. Satışlara baktığımızda artış mevcut. Aynı zamanda FAVÖK'e baktığımız zaman satışlara paralel bir artış mevcut. Bunlar güzel bir durum. Yani ilerleyen dönemde yatırımlar tamamlandıktan sonra ve de borçluluk biraz daha azalmaya başladığında ve de daha stabil bir kur görebilirsek, hatta şirket döviz açık pozisyonunu da biraz daha düzeltebilirse, daha iyi hale getirebilirse o zaman çeyreklik net karlarında daha düzenli yani ve stabil bir şekilde arttığını görebileceğiz. Çarpanlara sonra geleceğim. Zaten çarpanlarda çok da fazla değinmek gereken bir şey yok. Sadece özellikle net borç bölü FAVÖK'e bakacağız. Satış marjlarda durum son çeyreklerde net kar marjı dışında gayet iyi. Net kar marjında düşüşte olmasının sebebi tabii ki de kur atağı. Kaldıraç oranı %75 seviyesinden 80 seviyesine yükselmiş. Yani biraz çok gözükse de Sasa'nın içinde bulunduğu büyüme evresinde ve de yapmış olduğu yatırımların büyüklüğüne, kalibresine baktığımız zaman kaldırılabilir olduğunu düşünüyorum. Öz kaynak karlılığı tabii net kar dalgalı olduğu için öz kaynak karlılığı da aynı şekilde dalgalı oluyor maalesef. Ama yine de çok ciddi bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Yani burada dediğim gibi en önemli kıstas Sasa yatırımcıları için satışlar ve de FAVÖK takibi ve de yatırımların takibi, yatırımlarla ilişkin haberler ve yatırımlarla ilişkin gelişmelerin takibi. Bu üç şeyi takip edeceğiz Sasa'da ve de bunlarda bir üç parametreyi takip edeceğiz. Bunlarda bir bozulma, bunlarda bir geriye dönüş, geriye gidiş yoksa, her şey yolu yolunda plan dahilinde ilerliyorsa Sasa yatırımcısı için korkulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çeyreklik gelir tablosuna geldiğimiz zaman satışlarını dediğimiz gibi arttırmıştı. Satışlarının kırılımı bu şekilde yurt içi ve yurt dışı olarak şöyle bir brüt kar oluşmuş. Genel yönetim, pazarlama ve Ar-Ge her şey yolunda. Burada diğer faaliyet gelirlerinden ciddi bir eksi yazmış. Faaliyet karı 922 milyon oluşmuş. Asıl ana Sasa'yı etkileyen bu çeyrekte özellikle finansal giderler. Evet, görüyorsunuz yani hiç böyle bir finansal gider yazıyordu şirket. Özellikle hani borç ödemesinden ve de döviz açık pozisyonundan dolayı, ama özellikle bu çeyrekteki kur şokundan dolayı, kur atağından dolayı inanılmaz büyük bir diğer çeyreklere göre finansal gider yazmış durumda. Bu da şirketin zarar açıklamasına sebebiyet verdi. Eğer yani bu şekilde devam etmeyecektir ülkemizdeki para birimi, kurumuz.
Dolayısıyla da diğer çeyreklerde, önümüzdeki çeyreklerde 2022 1, 2, 3, 4 gibi bu yıl içerisinde daha stabil bir şey sonuçlar görebiliriz yavaş yavaş. Şimdi burada devam edersek eksi 1.7 milyar, daha sonra bir vergi avantajı durumu söz konusu. Sasa'nın yaptığı yatırımlardan dolayı muafiyetleri ve teşvikleri mevcut. Ve de dönem net karını eksi 700 milyon olarak açıklamış. Yani buradaki vergi muafiyeti kaynaklı son çeyrekteki pozitif katkı da diğer çeyreklerden biraz fazla. Yani nasıl finansal giderlerin tek seferlik ve bundan sonra böyle şoklar yaşamayacağını düşünürsek ülkemizin bu çeyreğe özel bir durum, en azından bu kadar yüksek finansal gider yazmasının bu çeyreğe özel bir durum olduğunu nasıl söyleyebiliyorsak aynı şekilde vergi muafiyeti ve teşviklerden gelen vergi gelirinin de şirketin dönem net kar zararına tek seferlik pozitif bir etkisi mevcut. Bunu da göz ardı etmemek lazım. O yüzden diyorum yani bu tarz değişkenler Sasa'nın çeyreksel bazda bilançolarında çok fazla oluyor. Yani bu çeyrekte finansal gider oluyor. Önümüzdeki çeyrekte vergi geliri biraz gidere döner belki. Mesela bakın 2020 son çeyreğinde bir vergi ödemesi olmuş. Yani bu değişkenleri takip etmek gerekiyor. Bu değişkenleri takip etmekten ziyade daha da önemlisi satışlar, FAVÖK ve yatırım haberlerinin takibi. Sasa'daki bu üç parametreyi ben çok kıymetli buluyorum. Nakit akım tablosuna baktığımız zaman şirket son çeyrekte toplamda 1.1 milyar dönem karı zararı açıklarken işletme faaliyetlerine nakit akışları son çeyrek 98 milyondan 805 milyona doğru yükselmiş. Yani işletme faaliyetlerinden nakit akışlarında şirket bu dönem dönem net zararı açıklarken işletme faaliyetlerine nakit akışını arttırmış. Bunun bir pozitif gösterge olarak görüyorum ben. Şirket adına olumlu buluyorum. Yatırım faaliyetlerine gelirsek nakit çıkışı yaşanmış 1,5 milyara yakın. Maddi ve maddi olmayan duran varlık alımından kaynaklı bunların birçoğu. Zaten şirketin yatırım yaptığını hepimiz biliyoruz. Bu yatırımları zaten faaliyet raporlarında da kendileri paylaşıyorlar. Evet, nakit akım tablosunda durum bu şekilde. Herhangi bir sorun, ciddi bir problem gözükmüyor. Borçlanmadan kaynaklanan nakit girişi olmuş bu çeyrekte 4,5'tan 7.8'e ama borç ödemesi de ekstradan 1 milyarlık bir borç ödemesi de yükselmiş.
Bakın nakit yabancı para çevrim farklarının etkisinden önceki nakit ve nakit benzerlerindeki net artış 1.4 milyarken yabancı para çevrim farklarından sonraki yani bunun nakit ve nakit benzerlerine etkisi 300 milyon olmuş ve de nakit ve nakit benzerlerindeki net artış 1.7 milyar olmuş. 2021 12'de yıl sonu itibariyle dönem başı nakit ve nakit benzerleri 428 milyonken 2.1 milyara yükselmiş. Kaldıraç oranına baktığımız zaman finansal borç oranı %54 seviyesinde. Yani bu biraz yüksek bir oran açıkçası. Sasa ile ilgili en kritik noktalardan birisi finansal borç oranının yüksek olması. Yani genel olarak borçluluğundan bahsetmiyorum. %50 seviyelerinde. Tabii bu da faiz gideri oluşturuyor, şirket üzerinde baskılıyor. Net karı baskılayan unsurlardan bir diğeri de finansal borç oranı oluyor. Yani bu çeyrekte özellikle bir kur şoku yaşanmış olmasına rağmen bir de yani bu şirketin döviz açık pozisyonu olmasına rağmen ya şirketin genel olarak finansal borç oranının da yüksek olması maalesef faiz gideri yazmasına sebebiyet veriyor. Bu da net karlılığın düzenli olmamasına sebebiyet veriyor maalesef. Şimdi genel olarak Sasa bilançosuyla ilgili düşüncelerimiz bu yönde. Fakat şimdi az önce finansal borç oranı yüksek demiştim ama net borç bölü FAVÖK oranına baktığımız zaman da yani istenilen seviyelerin altında seyrediyor. Yani 4 seviyesinin altı gayet normal iken hatta 3 seviyesinin altında bile net borç bölü FAVÖK oranı. Yani Tuncay Bey'in yazısını okudum bugün. Sizin de okumanızı tavsiye ederim Sasa'nın bilançosuyla ilgili. Kendisi bir önceki yılda Sasa'nın net borç bölü FAVÖK oranının 5'li seviyelerde olduğunu söylemiş. Toplam borç, net borç ve toplam finansal borç artmış olmasına rağmen şu anki net borç bölü FAVÖK oranı da 3'ün altına düşmüş. Yani şirketin FAVÖK büyüme hızını buradan görebiliyorsunuz. Buradan anlayabiliyorsunuz şirketin büyüme hızını ve de FAVÖK'lerini arttırabilme kapasitesini. Dolayısıyla şu an borçluluk anlamında tehlikeli sularda olduğunu düşünmüyorum. Sadece finansal borç oranının bir tık yüksek olduğunu düşünüyorum. Çarpan noktasına geldiğimizde de yani bu kadar stabil olmayan bir net kar durumunda sadece satışlara ve FAVÖK'lere bakarak devam ettiğimiz bir ortamda çarpanların bize çok da ciddi bir şey, özellikle FK'nın bize çok da ciddi bir şey söyleyebileceğini düşünmüyorum ben. Şu an 74 FK inanılmaz yüksek gibi duruyor. Ama şirketin çok ciddi bir satış ve FAVÖK büyümesi mevcut. Bunları da önümüzdeki yıllarda 2022, 2023 ve 2024'te de yeni yatırımların devreye girmesiyle Ciroları arttırarak daha da iyi hale getirebilirler. Karlarını daha iyi hale getirebilirler. Borç ödeme kapasitelerini, kabiliyetlerini arttırabilirler ve bu FK'larda bir düşüş eğilimi gösterebilir. Ama büyüme şirketlerinde yüksek çarpanlarla fiyatlanmanın normal olduğunu, görebileceğimiz şeyler olduğunu daha önce de biliyoruz. Burada önemli olan gelecek karlar. Uzun vadede gelecek karlar. Ben kendim bir Sasa yatırımcısı değilim ama Sasa yatırımcısı olsam en başında da söylediğim gibi videonun ortasında da söylemiştim. Satışlara, FAVÖK'e ve de yatırım haberlerine odaklanırım. Çünkü çarpanlara baktığınız zaman, bilançoda net kâra baktığınız zaman insan böyle şey olabiliyor. Yani psikolojik olarak motivasyon anlamında hırpalanabiliyor, yıpranabiliyor. Benim mantığıma göre zor yatırımcısı olmanın zor olduğunu düşündüğüm bir şirket. Ama geleceği çok parlak, dünya çapında bir oyuncu olma hedefiyle yola çıkmış bir şirket. Şimdi biraz da bu bahsettiğim yatırımlardan bakalım. Burada normalde bilanço sonrası 4. çeyrek kıyaslamaları ve de 2022 tahminleri yapıyorduk. Ama dediğim gibi yani Sasa'da net kar tahmininde bulunabilmek neredeyse imkansız ve de aynı şekilde çarpanlar üzerinden bir fiyatlama yapabilmek şu noktada sağlıklı olmaz. Yani üstünkörü yapabileceğimiz bir şey değil. Kaldı ki benim araştırdığım 4. çeyrek beklenti raporlarında ve de 2022 raporları içerisinde inanın bana hiçbir aracı kurumda Sasa ile ilgili bir tahmin yok. Ne 4. çeyrek için ne de 2022 genel görünüm raporlarında benim bakabildiğim raporların içerisinde Sasa ile ilgili tahmin yok. Dolayısıyla benim de burada size sunabileceğim de pek bir şey kalmıyor. Ama ben üstüne basa basa yatırım faaliyetlerinden bahsettiğim için Sasa'nın faaliyet raporundan şöyle iki kısımlık bir pasaj aldım. Ekran görüntüsü ve onu buraya koydum. Burada görüyorsunuz, bakın ilk satırda 150 milyon dolarlık bir yatırımın 2023 yılı ikinci yarısında devreye alınması planlanmaktadır diyor. 2023 yani önümüzdeki sene ikinci çeyrekten sonra ve bunun ciroya katkısı yıllık bazda 330-350 milyon dolar arasında olması bekleniyor. Yine ikinci paragrafta 330 milyon dolarlık bir elyaf üretim tesisi yatırımının 2023 yılı 4. çeyrekte devreye alınması planlanmaktadır. Ve de bunun ciroya katkısı 550 milyon dolar. Yine 400 milyon dolarlık başka bir yatırımın POY üretim tesisi yatırımının 2024 yılının ikinci yarısında devreye alınması planlanıyor. Bunun da ciroya katkısı 525 milyon dolar. Yani görebiliyor musunuz? Sadece şu ilk parçada 2024 yılının sonuna kadar ciroya katkısının 500, 550 daha 1.75 ve buradan da 1.4 milyar dolar civarında bir ciroya katkısı olacak 3 parça yatırım. Bu kısma gelelim. Yine 150 milyon dolarlık bir yatırım, tekstil cipsi, şişe cipsi, pet cipsi üretim tesisi yatırımı. 2024 yılı ikinci yarısında ciroya katkısının 500 milyon dolar olması beklenmektedir. Aynı zamanda şirket Adana merkez sahasındaki binalarının çatısına güneş elektrik santralleri GES kurulmasına karar vermiştir. Bu da şirketin kendine enerji üretmesini sağlayıp marjlarda düşüş yaratabilir. Yani bu da bir avantaj olabilir karlılık anlamında ilerleyen bölgede. Yumurtalık bölgesinde yapılan petrokimya yatırımına yatırım bedeli PTA tesisi üretimine yatırımına başlamış olup yatırım çalışmaları devam etmektedir. Yani Yumurtalık bölgesine 935 milyon dolarlık bir yatırım olacak ve bunun da çalışmaları devam etmekte. Bunun katkısının ne olduğuna dair bir şey söylenmemiş. Ve de devamında somut bir yeni yatırım değil, genel geçer şeylerden bahsedilmiş. Yani görüyorsunuz sadece burada 3, 4, 4 adet toplamda 2 milyar dolara yakın ciroya katkısı olacağını söyledikleri yatırımları mevcut. Bu da 2024 yılının sonuna kadar, yani 2 senelik bir vadede. Aynı zamanda santral kurulumuyla da yine giderleri düşürmek, maliyetleri düşürmek ve de karlılığı, marjları, kar marjlarını yükseltmek anlamında yine başka bir yatırım. Yani Sasa'nın böyle bir yatırımları mevcut. Bu yatırımları tabii başarılı bir şekilde tamamlayabilir mi? Yani Sasa bugün yatırımlara başlamadı. Sasa geçmişten de yatırım kararları olan ve bu yatırımlarını belli bir oranda başarmış olan ve bu noktaya gelmiş olan bir şirket. Ben bugüne kadar başardıklarıyla bundan sonraki bu yatırımlarında başarmaya devam edebileceklerine inanıyorum. Benim Sasa'da bir yatırımım yok. Kendi şahsi bir yatırım. Çünkü dediğim gibi takip etmesi zor. Psikolojik sınırları zorlayabilen bir yapısı var. Ben özellikle hani daha ayakları yere basarak daha tedbirli yatırımlara yapmaya gayret gösteren şirketlerde, yani benim yatırımcılık tarzım o. Ben içim o şekilde rahat edebiliyor. Yani daha temkinli diyeyim. Öyle bir tarzım mevcut. O yüzden benim yatırım yapmam zor ama yatırımcısı için 2-3 yıllık vadede her şey parlak. Kısa vadeli hareketler tabii ki de olabilir. Bugünden yarına hisse senedinin fiyatı artabilir, azalabilir. Piyasanın agresif tepkileri olabilir. Hem pozitif yönlü hem negatif yönlü. Bunlar için hiçbir şey söyleyemem. Ama 2-3 yıllık vadede, yani bakın 1 yıl bile demiyorum, 2-3 yıllık vadede yatırımların tamamlanmasının etkisinin hepsini 2024 yılında ve hatta tam anlamıyla belki 2025 yılı içerisinde görülebilecek. Dolayısıyla Bir süredir Sasa'da olup uzun vadede taşımaya, hatta biriktirmeye, yatırım yapmaya devam eden kişiler için bence henüz büyümesini tamamlamamış, büyümeye devam eden, yatırımlarına devam eden ve dünya çapında global bir oyuncu olmaya çalışan çok güzel ve kaliteli bir şirket olduğunu düşünüyorum. Ama satışlarını, FAVÖK'ünü, yatırım haberlerinin takip etmek gerekiyor ve de bir gözünüzün de yine de ne olursa olsun borçluluk seviyesinde olması gerektiğine inanıyorum. Bu şerhleri koyarak Sasa'nın genel görünümünü beğendiğimi söylüyorum ve de bu videomu burada tamamlamak isterim. Kesinlikle bu videoda anlattıklarım sizlere bir al sat tut ve yatırım tavsiyesi değildir. Kendi kararlarınızı lütfen kendiniz veriniz yatırım kapsamında. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olup zili açmayı lütfen unutmayınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.